Hoş geldiniz.
Merhaba müdürüm, hoş bulduk.
Yüksek Öğretim Mehmet Poyrazoğlu.
Tarla sahibi.
Allah hoş geldiniz.
Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl ekinlerimiz, iyi mi?
Osmaniye'mizin hasatının başlangıcına hoş geldiniz. Osmaniye'mizde Kasım'ın ikinci haftasıyla Aralık'ın ikinci haftası ekimlerimiz yapılıyor. Mayıs'ın ikinci haftasıyla da yine Haziran'ın ikinci haftasına kadar yine hasadımız devam ediyor. 2020 yılında 493 bin dönümlük buğday ekimimiz vardı. Bunun da yaklaşık dönümü 450 dekarda 450 kilogram verim aldık 2020 yılında. Türkiye genelinde 42. sıradayız buğday ekim alanları olarak. Bu sene verim geçen senekine göre biraz belki düşebilir kuraklık ama gene diğer illere göre bizim verimimiz iyi. Doğuda mesela biraz daha geç ekildiği için oralarda kuraklığı daha çok yansıdı. Bizim burada bitkinin ihtiyacı olduğu dönemde yağış aldık. Ondan dolayı çok aşırı bir verim düşüklüğü beklemiyoruz. Şu anda da yine ortalama 450 kilogram verim bekliyoruz. Buğday alımları ile ilgili de yine bakanlığımız 2,25 lira fiyat açıkladı. Geçen sene 1,65 TL'ydi. Yani şu anda da çiftçimiz fiyattan da memnun.
Bereketli bir yıl diliyoruz inşallah. Çiftçilerimiz buğdaylarını, ekinlerini biçmeye başladılar. İnşallah bereketli, güzel bir ürün dönemi olur. Temennimiz o.